Bu videoda mimarların ve mimarlık öğrencilerinin kullanabileceği beş web sitesi göstereceğim. İyi seyirler. Ben Mehmet AÇIKALIN. Kanalımda mimarlık üzerine içerikler üretiyorum. Eğer kanalımda yeniyseniz kanalıma abone olarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. İlk web sitemiz Arkitera. Arkitera mimarlık denilince akla ilk gelen Türk web sitelerinden birisi. Bu siteden mimarlık alanındaki haberleri takip edebilir, sitede yayınlanan projeleri inceleyebilirsiniz. Mimarların yaptığı projelerin yanında öğrenci projeleri adı altında öğrencilerin yaptığı projeler de yayınlanıyor. Bazen bu siteye girip diğer öğrencilerin projeleriyle kendi projemi kıyaslıyorum. Bu şekilde eksik olduğum noktaları fark ediyorum. Aynı zamanda diğer öğrencilerin çok fazla çalıştığını görerek kendimi motive ediyorum. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Bunların yanında Arkitera'da etkinlik duyuruları, proje yarışmaları, öğrenci proje yarışmaları oluyor. Eğer bir yarışmaya katılmak istiyorsanız sitede birçok yarışma ilanı var. Girip bir göz atabilirsiniz. İkinci web sitemiz Archdaily. Archdaily proje dersinde kendi projemi tasarlarken en fazla yardım aldığım, en fazla kullandığım web sitelerinden birisi. Archdaily dünya genelinde bir web sitesi. İçerisinde mimarlığa dair haberler, mimari projeler, proje yarışmaları, makaleler ve benzeri birçok içerik mevcut. Bu sitenin en çok sevdiğim özelliği ise projelerin çok sistematik bir şekilde sınıflandırılmış olması. Archdaily'nin ana sayfasından projelere gelerek aratmak istediğiniz projeleri buradan e, filtreleyebilirsiniz. Burada e, yapının kategorilerine göre, bulunduğu bölgeye göre, mimarlarına göre, üreticilerine göre, yapım yılına göre, yapıda kullanılan materyallerine göre, yapının alanına göre, hatta yapının rengine göre bunu filtreleyebilirsiniz. Ben bu siteyi kullanırken en fazla yapıyı kategorilerine göre filtreliyorum. Örneğin konut mimarisi, iç dizayn, sağlık mimarisi, dini mimari gibi burada kategoriler var. Buradan örneğin kültürel mimariye gelerek burada ziyaretçi merkezi, sanat merkezi, bilim merkezi, gençlik merkezi, saat kulesi, hayvanat bahçesi, tiyatro, auditorium, amfiteyatro, müze gibi birçok e, yapı türleri var. Buradan istediğiniz bir tanesine gelerek, örneğin müze mimarisine gelerek e, burada e, müze projelerini görebilirsiniz. Ve buradan bir tanesinin üzerine tıklayarak o projeye ait görselleri veya ona ait açıklamaları okuyabilirsiniz. Üçüncü web sitemiz Ventusky. Bu siteyi arazi analizi esnasında projenin bulunduğu konumun iklimini analizlerken kullanabilirsiniz. Bu sitede sıcaklık, bulutlar, nem, hava basıncı, deniz ve okyanustaki dalgalar, hava kalitesi gibi birçok veri mevcut. Bu sitenin en iyi tarafı ise sizin de fark ettiğiniz gibi rüzgarın yönünü ve şiddetini gösteren animasyonlar. Bu animasyonların tipini aşağıda kısımdan değiştirebilirsiniz. Aynı zamanda belirli bölgelerin üzerlerine tıklayarak açılır pencereden o bölgeye ait sıcaklık, yağış, rüzgar hızı, nem gibi verilere ulaşabilirsiniz. Ventusky Play Store'da ve App Store'da var. Dilerseniz oradan uygulamasını indirebilirsiniz.
Dördüncü web sitesi ise birkaç önce keşfettiğim Cadmapper. Bu siteden iki yüzü aşkın şehrin planları ve modelleri C A D dosyası şeklinde indirilebiliyor. Bu dosyaları indirmek için Creating a File'a tıklayarak daha sonra hangi formatta indirmek istediğinizi seçiyorsunuz. Ben SketchUp dosyası şeklinde indireceğim. İndireceğim dosya üç boyutlu model olduğu için alttan üç D Buildings ve Topography'yi seçiyorum. Daha sonra ise yandaki haritadan modeli indirmek istediğim alanı seçiyorum. Create a File'a tıklıyorum. Daha sonra dosyayı indiriyorum. Daha sonra ise inen zip dosyasını çıkartıp SketchUp dosyasını açıyorum. Bazı yapılar siteden kaynaklı olarak iki boyutlu bir halde geliyor. Eğer bu yapıları da üç boyutlu yapmak istiyorsanız bunu SketchUp'tan teker teker kendiniz yapmanız gerekiyor. Bunların yanında bu siteden AutoCAD, Illustrator, Rhino, ArchiCAD gibi programların formatında da dosyalar indirebilirsiniz. Bu site genel olarak ücretsiz bir site fakat büyük bir alanın C A D dosyasını indirmek istiyorsanız bazen ücret isteyebiliyor. Beşinci ve son web sitemiz ise The Pudding. Bu sitenin birçok farklı bölümü var fakat benim göstermek istediğim bölüm Human Terrain kısmı. Burada dünya üzerindeki insan popülasyonu nüfus yoğunluklarına göre üç boyutlu bir şekilde görselleştirilmiş. Sadece günümüz değil, bin dokuz yüz doksan ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılının nüfuslarının olduğu haritalarda var. Üstteki kısımdan bin dokuz yüz doksan veya bin dokuz yüz yetmiş beş yılını seçerek günümüzle kıyaslayabiliyorsunuz. Aslında bu site direkt mimarlara hitap eden bir site değil. Fakat arazi analizi yaparken buradaki verilerden faydalanabilir. Hatta buradan alınan ekran görüntülerini paftalarınıza ekleyebilirsiniz. Bir de benim bilgisayarımdan mı kaynaklanıyor bilmiyorum ama sitede ara ara takılmalar oluyor.
Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Daha size göstermek istediğim web siteleri var. O yüzden bu videonun ikinci hatta üçüncü bir bölümünü çekmek istiyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi ve sağlıklı günler.